Merhaba arkadaşlar, Çok Boyutlu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kaptan Tsubasa Dream Team'de Super Dream Festival transfer atışı yapacağız. Uzun zamandır beklediğiniz transfer videosu geldi ve ben de çok mutluyum bu transfer videosunu çektiğim için. Biliyorsunuz dört gündür Fest çıkalı üç dört gün oldu. dört gündür deli gibi D B kasıyorum. Hikaye modunu sömürdüm resmen ve yüz elli D B biriktirdim. Super Dream Festival'de Schneider'ı atacağız. Benim planım Schneider aldıktan sonra ilk gel, e, beşe yirmi üç gelen kırmızı, e, yeni gelen kırmızı Samurai Hyuga bir daha ne zaman çıkarsa biriktirip ona atmak. İkili forvetlerim yeni Samurai Hyuga ve Fest Schneider olacak. Yani Fest Schneider'ı atacağım. Çıkmazsa galiba oyunu bırakırım yani. Yani artık çıkmamasından bıktım çünkü. İnşallah çıkar. Şöyle son bir kez bakalım Schneider'e. Bondlar takımıma uyuyor. Yani gördüğünüz gibi mükemmel bir adam. Bondlar takımıma uyuyor. İnşallah çıkar. Çıkarsa çok güzel olur. Hadi o zaman başlayalım. dört adım atacağız. yüz elli D B var. üç adıma bir adım bedava. Bedava adımı da atabileceğiz. O zaman hemen şöyle atalım. Başladık. Direkt başladık. Oyuncu silmeyi unuttum yani. E, oyuncu kitleniz doldu diyebilir. Silmek için dönebilirim geri. Lütfen çık. Lütfen Schneider. Galiba gelmedi. İlk adım boş. Geldi. Arkadaşlar geldi. Vallahi geldi. Vallahi geldi. Allah'ım ne olur ilkinde Schneider alıp gidelim. Ne olur. Hadi lütfen. Schneider'ı ver. Bu konu burada kapansın. Devam etmem. Ne olursun ver. Lütfen. Lütfen. Ya arkadaşlar bu ne ya? Of. Dandik bir soda geldi. Tekrar atacağız. Umarım çıkar. Hadi o zaman bir daha deniyoruz. Lütfen gel, lütfen. Schneider. Hadi lütfen. Lütfen. Bilmiyorum. Lütfen. Ve bu sefer gelmedi. Bu sefer gelmedi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yine alamadık. Tekrar ana menüye dönüyoruz. Bir kez daha atacağız. Hadi bir nefesimizi çektik. Lütfen gel Schneider. Hadi bismillah dedik, attık. Lütfen gel. Lütfen Schneider gel ya. Lütfen. Lütfen gel. Çok emek harcadım bunları biriktirmek için. Lütfen video güzel olsun. Hadi lütfen gel. Lütfen gelsin. Konfetiler var. Hadi. Yine gelmedi ya. Galiba gelmedi yine. İki tane. Arkadaşlar flame yoktu. İki tane aldım. İnanamıyorum. Çok iyi. Lütfen Schneider. Lütfen. Lütfen.
俺のストラ イカ ーは一度食らいついたら離さない。
Hayır ya, bu kim? Hayır ya. Allah'ım lütfen lütfen.
二刀流で世界を取ってやるぜ。
Festival Ricardo Espadas geldi arkadaşlar. Festival Ricardo Espadas geldi. Z- Ama ben bu adamı takımım daha e, takımımı daha en başlardayken istemiştim. Şimdi çıktı. Ya ama Schneider istiyordum ben ya. İki tane yeşil No Japon aldık. Bilemiyorum. Şimdi bedava adımı atacağız. Yani fena değil gibi transferler. Ya ama Schneider'ı istiyorum ben ya. Lütfen çıksın. Yani Fest Espadas da fena değil ama lütfen Schneider ver. Hadi bedava adımda. Bismillah dedik, attık tekrar. Hadi lütfen. Lütfen Schneider ver sonunda. Schneider verirsen Espadas da yanında gelmiş olur. Çok mutlu olurum. Lütfen Schneider ver. Hadi Schneider olmasa da eski Fest kırmızı Misaki ikisinden biri. Lütfen ya. Lütfen Club, lütfen. Lütfen Club. Galiba yok. Fake olmasın. Fake mi? Fake değil. Arkadaşlar inanamıyorum. İlkinde çıkmadı ama son üç adımdır çıkıyor. Lütfen Schneider. Bak son şans bu. Lütfen Schneider. Lütfen. Allah'ın aşkına lütfen ya. Ya bu kim ya? Arkadaşlar benim mavi no Japon'a ihtiyacım yok ki. Of, bir tane patlat. Hadi patlat bir tane patlat.
Patlat. Yok. Ya çok güzel geçti. Bir sürü çıktı ama işte Schneider'ı alamadık. Fast Schneider'ı. Ne yapalım artık, biz de Alman samurayları bekleriz. Belki oradan bir şeyler çıkartabilirim. E, bondlarına, hiddenlarına bakmam lazım. Takımımı ayarıyorlarsa yine deli gibi kasacağız. Ne yapalım? Yani fena bir transfer değildi. Güzeldi. Fast Espadas'ı almış olduk. Yani güzeldi. Aslında Fast Espadas güzel ya. Sevinmeliyim, üzülmemeliyim. Fast Espadas iyi bence. Arkadaşlar şunu biriktiriyorum. Bakın şunu biriktiriyorum. on bir Temmuz'da bunun transfer videosu gelecek, merak etmeyin. Aslında transferler daha bitmedi arkadaşlar. Şöyle şuradan bir tane tekli atalım direkt. Bazen olur olmadık buradan S S R'ler çıkıyor. Yani şansımız yaver gider de çıkar inşallah. Aslında S S R çıkartma sayım çok iyiydi. dört tane S S R çıkardım. Bir tane Schneider gelmedi. Espadas geldi. Fonseca geldi falan. Ama onlar da fena değil. Üzülmemeliyim. Ve buradan direkt boşaldık. Evet. Şimdi de Mixer'a gidelim. Umarım Mixer'dan bir şeyler çıkar. Mixer'a gitmeden önce bir şey değiştirmeliyim. Pardon. Takıma gidiyorum. Yani takımdan bir şey değiştirmeliyim. Bu arada siz de takımı görmüş olursunuz. Fast Espadas çıktığı için bence sevinmeliyim ya. Transfere girdim pardon. Yani ne olur buralara atlamayın. Mixer var. Oradan bir şey, güzel bir şey çıkarsa kaçırırsınız. Şöyle hemen. Şuradan rezerve. Hadi. Hı. Şuradan normal bir oyuncuyu alalım. Mesela sen. Şunun yerini değiştirelim. Evet. Biliyor, e, aslında ben elli D B biriktirmiştim. Ve elli D B biriktirip Misugi tarafına atmıştım. Belki şansım yaver giderdi. Erken kullanmıştım şans, şansımı pardon. Şansım yaver giderdi, Misugi çıkar çünkü belki kullanırım diye. Onun yerine bu mavi Hyuga çıkmıştı. O yüzden kadroda. Ama onu dışarı attım. Şimdi Mixer'a gidelim. Şöyle hemen. Umarım beş tane vardır yani. dört tane mi?
Arkadaşlar. Arkadaşlar aslında Mixer'ı e, maalesef atamayacağım. Çünkü Mixer'daki oyuncuları tamamlamam uzun sürecek. Mixer'ı videodan sonra atacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Fest, Espadas'la Fonseca çıktı. Onları belki kullanabilirim Yeşil No Japon olarak. Yani böyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.